Herkese merhaba arkadaşlar. Benimle bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere antileri nasıl yeneriz veya Kraliyet Devi destesindeki antileri de nasıl yeneriz? Bu videoda size bunlardan bahsedeceğim. Videoya da şimdiden beğeni atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bugünkü bahsedeceğimiz konu dediğim gibi belli. Bu Kraliyet Devi destesi olur, başka oynadığınız bir deste olur. Karşınıza anti geldiği zaman ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar her destenin farklı antisi var değil mi? Kraliyet Devi'nin işte muhafızlar, lav tazısı, işte balon desteleri falan filan. Yani bu oynadığım versiyonu oynuyorsanız onun antileri var yani. İşte bazı sıkıntılı eşleşmeler oluyor. Yani yenemeyeceğiniz bir sürü eşleşme olabiliyor. Ama şimdi bu yenemeyeceğimiz dediğimiz şeyi nasıl yeneceğiz abi? Bir, bu videonun konusu bu değil mi? Şimdi arkadaşlar genellikle rakibin destesini anladığınız zaman size anti ise yapmanız gereken şey rakip hangi kartı çıkaracak ona dikkatlice izlemek. Mesela diyelim ki karşınızda size anti olan bir kart var. Diyelim ki Pekka. Tamam, Kraliyet Devi oynarken Pekka da bu arada sıkıntılıdır. Pekka size geldi abi. Rakip Pekka'yı çıkardı. Siz rahatça savundunuz. Daha sonra kontra atağa çıkabilirsiniz. Çünkü rakibin o Pekka'yı döndürmesi için en az üç dört kart atması lazım. Ve siz eğer bir x'te yapıyorsanız bunu rakibi yakalarsınız. Bakın kulesini almayabilirsiniz ama çok ciddi hasar verirsiniz. Sonra savunmaya yatıp büyüye dönebilirsiniz. Maç sonuna kadar savunabilirsiniz. Bu tabi biraz daha böyle zaman geçtikçe profesyonelleşmek isteyen oyuncular için ya da ne bileyim nihai oynuyorsanız bu tarz durumlar yaşanır. Şimdi mesela burada ne yapıyoruz? Ben avcıyı bırakıyorum değil mi? Hani yaptığım hamleleri burada sakince yapmaya çalışıyorum. Karşınıza anti gelirse e, sakin oynamanız lazım. Ne kadar sakin oynarsanız o kadar iyi abi. Çünkü panik yaparsanız eğer rakip zaten size anti. Yenme olasılığınızı en dibe indireceksiniz. Ve arkadaşlar Clash Royale'de e, dünyada ilk bine girip dünyada ilk binde bitiren oyuncular karşısına gelen antileri yeniyor arkadaşlar. Yani aradaki fark bu. Siz mesela şu an dünya ilk bine giremiyorsanız büyük ihtimal sebebi şu. E siz panik yapıyorsunuz, bir şeyleri hatalı yapıyorsunuz ve antileri yenemiyorsunuz. E şimdi siz antileri yenemezseniz sürekli aynı madalya civarında takılı kalacaksınız. E aynı civarda takılı kalırsanız e gelişmezsiniz arkadaşlar. Gelişmeniz için sizin antileri yenmeniz şart. Bakın aynı şeyleri yani bir daha söylemeyeceğim. Şuraya geçeceğim yani. Antileri yenmek için iyice araştırın. Rakip hangi kartını çıkarırsa ben o rakibi yenebilirim.
Tamam mı? Bu kadar. Yani bu videonun ilk üç dakikası zaten bununla ilgiliydi. E şimdi tabii biraz maçla ilgili de konuşalım. Abi karşımıza gelen destenin hani e, şeyini görebiliyor musunuz? Uçan makine var. Şok birliği var. Muhafızlar var. Elektroejder var. Yaşlı cadı var. Varoğlu var. Yani e sizce ben mi antiyim, o mu anti? Mesela ben burada Kraliyet atmak yerine alev topu döndüreceğim. Niye? E çünkü benim destem üç nokta sıfır hızında. Yani hızlı hocam. Desteniz hızlıysa rakibe büyü döndürebilirsiniz. Eğer rakip size anti ise ve siz rakibin kulesini alabiliyorsanız ve bakın böyle maçı rahatça aldık. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar e, şu an nihai olmamamın sebebi birkaç tane var. Hani sebep olarak. Birincisi benim ana hesabım ban yedi arkadaşlar. C R L'de yirmide yirmi yaptım ya. Zamanında benim coğrafya hocam bu hesaba giriyordu. Hatta onun hesabıydı. Çünkü ben e, kendi hesabımı satmıştım arkadaşlar. Bu arada yasaktı ama hani ben gene sattım. <laughs> Umarım bir gün patlamayız bundan dolayı. Yani ama söyleyeceğim çünkü samimi olmayı seviyorum. Hiç yalan söylemiyorum. Direkt konuya geldim yani. Böyle bir şey oldu. Coğrafya hocasına ben zaten demiştim. Hocam girmezseniz sevinirim falan. Ama hoca girdi arkadaşlar. C R L zamanında girdi. E, girdiği için hesap ban yedi ama otuz bir gün yedi. Yani perma ban yemedi. E, ben de yan hesabımla hani geçtim. Dedim ulan ne yapacağım? Kanala video çekemeyeceğim. Arkadaşlar ben yaklaşık üç bin lira, üç bin iki yüz mü? Bu hesaba para harcadım. Sırf hala video çekebilmek için, bu düzeyde maçlar çekebilmek için. Yani bu yüzden lütfen emeklerimin karşılığını verin. Yani ben YouTube'a ben bu kadar para harcıyorum, yatırım yapıyorum. Çünkü hem kaliteli bir şey sunmak istiyorum. Ha, şu anki bu maç çok kaliteli mi? Ya bana göre değil ama hani gene e, bilgi edinebilirsiniz. Ben burada nasıl oynuyorsam siz de izleyip bir şeyleri deneyimleyebilirsiniz. Yani kendi kendinize deyin. Eğer kreatif oynamak istiyorsanız ulan bu adam burada bunu yapıyor Hmm diyeceksin. Yaptığı hamleyi şey yapacaksın, örnek alacaksın. Yani kafanda kodlarsan işine illaki yarayacaktır arkadaşlar. Yarar yani. Bunu da söyleyeyim, içimizden çıksın. Hatta bu zaten hani dört beş gün önce oldu. Ben bugün söylemek istedim. Bu arada iksir dolu bekleme sebebim ne yapacağını bilmiyordum adamın. Aynen öyle. Şimdi bu eleman da geliyor biraz. Pekka atacak mı acaba? Hmm. Şimdi soldan hasar yiyeceğiz. Sağdan da biraz sıkıntı geliyor. Şöyle tomruk. Hayda. Haydut biraz hızlı mı şarjlandı? Bana mı öyle geldi? Aslında var ya, çarpmaya atmaması lazımdı. Şimdi avcı ben mecbur attım. Hani domuzcuya falan çevirir sandım da enayi çarpma attı. Daha fazla hasar atacağını düşündü herhalde. Şimdi bomba bir hata geliyor. Ne yapacağız? Eyvah. Tomruğu bırakalım.
Tamam, şöyle bir alev topu. Güzel. Temiz savunduk bu arada. Daha ne kadar iyi savunacağız. Şimdi arkadaşlar rakibin destesi bize ne kadar anti görüyor musunuz? Bu yüzden sıkıntı ama şimdi gireceğim. Evrimli avcımız döndüğü için atak potansiyeli yarattım. Güzel bir savunma yaptığım için hani anca şimdi atak yapabiliyorum. Rakibin hani buradaki kartlarını süpürmeme rağmen attığımız hasara bakar mısınız? Şaka gibi. Bir de Pekka bastı. Şimdi alev topunu bırakacağım. Alev topu sağdan evet, sıkıntılı gelecek. İskeletler buraya, kafam biraz karıştı. Ulan avcıyı keşke önüne atsaydım. Eyvah. Bakın tamam hani e, maçı kaybettirecek bir hata değil ama hasarı biraz fazla yedik bu yüzden. Şimdi soldan bir hayalet. Aslında Krat'te bile girmek istiyorum. Tam balıkçı atalım. Elektro büyücü atarsa iskeletler atmadı. Sağdan da güzel vuruyoruz bu arada. Hani oradan da girebiliriz her an. Aşırı büyük anti bu arada. Hani Pekka'ya geçmek nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Haydut sen de ne yapıyorsun oğlum? Bu kadar iyi bir kart değildin sen. Bize gelince mi çalıştı? Aha, yaşlı cadı gereksiz çıkardı. Hayalette sıkıntı geliyor. Eyvah eyvah. Ulan ne yapacağız? İskeletleri de şöyle atalım. Şuraya hayalet. Kuleyi vermememiz lazım. Çok güzel. Evrimli avcımız bakın gene elimizde. Ben size dedim evrimli avcı atak potansiyeli yaratır. Bu yüzden Kratdevi balıkçı atacağım. Tam Pekka geliyor ya. Güzel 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 tamam. Avcı adamsın, ne yaptın lan? Avcı ile şöyle bir daha şey yapalım. Pekka'yı alalım oradan. Tekrardan Kratdevi'ye. Şöyle bir alev topu bırakacağım. Hepsini vurmamız lazım. Çok güzel. Tomruk. Abi tertemiz oynadık. Bak kılçık yok. Sonda var ya. Kusursuz oynadık yani. Süper maçtı. Vallahi mükemmeldi yani. Anti'yi böyle yeniyorsunuz işte. Az önceki maç bayağı iyi oynadık. Yani şöyle söyleyeyim. Az önceki maçı hani o hamleleri yapmasam yenemezdim. Yani arkadaşlar videonun amacını anladınız mı? Ne kadar iyi oynarsanız antileri yenme şansınız o kadar yükselir. Ne kadar kötü oynarsanız antileri de yenme şansınız bir o kadar düşer. Abi karşımıza gelen deste de ne yaratıksal bir deste geldi. Mesela hani korumalar, altın şövalye, evrimli cellat. Bakın bu eşleşmeye pek bir laf yapamam. Yeneceğiz yani. Büyük ihtimal yeneriz. O kasırgadan sonra zaten yenmem lazım. Gülme lan. Oğlana bak. Ağlama ağlama. Piç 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 piç. Ağlama ya. Bak daha basarım ha. Hala basıyorum. Tamam. Ne atacak? Duruma göre balıkçı atacağım. Hmm. Yuh. Topu da var ya. Oğlum köstebek mi oynuyor bu? Yani köstebekten başka bir deste olamaz zaten. Evet.
Şimdi abi biraz sıkıntı durumlar. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Topu mopu var, biz bunu nasıl geçeceğiz? Cellat'a hadi geçtik diyelim. Tamam, avcı tersten gelebilir mi? Gelmiyor. Şimdi aynı yönden altı şövalye attığı için tamam, ben de kraliyet hayatını bırakacağım da tersten gelebilir yani her an. Aha. Ulan sen ne kadar geri zekalısın. Altta özelliğe bak. Şöyle balıkçı. Kraliyet devini de bastım bir yandan. Korumalar gelecek mi? Aha. Tamam, korumaları tahmin edelim hemen. Elektriği da atıyorum hızlıca. Öyle alırlar aklına. Nasıl aldım o? Bak böyle vururlar işte. Şimdi iki alevlik canı var. Şimdiden atalım la bence. Tamam, atıyorum oğlum. Bir şey olmaz burada. Evrimli avcımız var çünkü. İskeletler. Avcı. Kasırgayla çekse de bir şey olmaz. Aynen. Ha ha tamam. Sensin. Yani biraz vurdun ama o vuruş zaten neye yarar? Evet arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Az çok ilk iki maç hele sıkıntıydı yani. Nasıl yendiğimi gördünüz. Ikına ıkına oynadık yani. Bu da emojiyi hak etti. O zaman bak çarparım valla. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.